Squishy yapacağız. Şöyle malzemelerimiz farklı renkte olabilir. Fark etmiyor. Şöyle açıyoruz. Pamumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun lütfen. Şöyle sarıyoruz. Saramıyoruz. Ah! Arkadaşlar hemen şöyle kopartıyorum. Kopartıyorum ben. Şöyle oldu. Ben buraya istediğim şeyi yazabilirim istiyorsanız. Siz de istiyorsanız istediğiniz şeyi yazın. Arkadaşlar çok görünmüyor olabilir ama bir şey yapacağım ama <laughs> belli olmuyor ama çok çok güzel yani. Size öneriyorum bunu. Diğer videomda bunu ayrıntı şekil, ayrıntılı şekilde anlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.